Merhaba, ben Emine Seçme. Usta aşçı ve usta pastacıyım. Evden catering işi yapıyorum. Yemek Dünyası adı altında bir sosyal medyam var. Bunu yürütüyorum. Bunun adı altında kendi markamı da başvurusunu yapıp patentini aldım. Özge Ulusoy Hanım'a davet edildim. Burada çok güzel, keyifli bir sohbet ettik. Özge Ulusoy Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kadınca TV'ye çok teşekkürler.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz usta aşçı, usta pastacı Emine Seçme. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Özge Hanım.
Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş buldum.
Emine Hanım, hem usta aşçısınız hem usta pastacısınız. İkisi de çok zor meslekler. Sizi öncelikle tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Yemek dünyasına nasıl adım attınız? Önce bir onu dinleyelim.
Yemek dünyasına şöyle adım attım. Ben çocukluktan bu yana zaten hep bir hevesim vardı.
Tabii.
Annemin halası ve babamın halası bizim köyümüzün aşçısıydı. O kendim Ordu Fatsalıyım bu arada.
Ay ne güzel.
Ben 9-10 yaşlarındayken hep beni yanlarında götürürlerdi böyle yamak gibi.
Selamlar olsun. Hı hı.
<laughs> Şunu getir, bunu götür.
Şunu getir, bunu götür. Ha.
Öyle alıştım. Zaten elimde hani nasıl bazı insanların hani dünyaya gönderiliş bir misyonu vardır ya.
Tabii ki.
Beni de herhalde Allahu Teala yemek yapsın, pasta yapsın diye göndermiş.
Ay ne güzel ve siz de Allah'ın sizi gönderdiği misyonu bulup seçmişsiniz.
<laughs> Bulup seçtim.
Ne güzel.
Biraz geç oldu ama <laughs> biraz geç oldu ama oldu yani.
Geç hiçbir şey olmaz. Güç olmasın yeter ki.
<laughs>
İyi ki olmuş.
Peki pastacılık ve aşçılık eğitimleri aldınız. Bu eğitimler size hangi kapıları açtı?
Bu eğitimler bana çok güzel kapılar açtı. Ben hem özel bir hastanede temizlik sektöründe çalışıyorum 10 yıldır. Geceleri akşam kurslarına gidip eğitimler aldım. Pazar günleri kurs, evde istirahat günümde kurslara gittim. 3 yılım bu şekilde geçti benim.
Böyle azimli çalışkan kadınlara bayılıyorum.
<laughs> Bana çok güzel kapılar, çok güzel yollar açtı.
Biz de ağırlıyoruz.
Evet.
Hani zaten var olan bir yeteneğim daha bir ortaya çıktı.
Hı hı.
Hani yaptığım ürünlere daha bir lezzet kattım, daha bir görsel kattım.
Eğitim önemli tabii.
Tabii
Şimdi evde catering hizmetlerinizde çok ciddi bir başarı yakalamışsınız. Neler yapıyorsunuz? Ben uzun süredir bir yaprak sarması bekliyorum. Böyle bir canım çekiyor.
evde çok güzel şeyler yapıyorum. Bu arada size de yaprak sarması getirdim.
Dileklerim kabul oluyor benim.
Evet.
Çikolata cevizli, doğal içerikli bir kurabiye getirdim.
Ah tam benlik.
<laughs> Bir de brownie getirdim size.
Tamam, hepsini bu akşam yiyeceğim. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık.
Hepsini yiyin, afiyet şifa olsun.
Ne tür yemek yapıyorsunuz evden catering?
Ben size şöyle diyeyim, sipariş üzerine çalışıyorum.
Sipariş üzerine mi?
Mevlüt menüsünden alın da özel kokteyl menülerine kadar her şeyi yapıyorum.
Hı hı. Hı, ne güzel.
En son bizim Tuğba hocamız var, kendisi psikiyatrist. Ona bir kokteyl partisi olmuştu Taksim'de bir sanat galerisinde.
Menüsü yaptınız.
Oraya hazırladım en son.
Aslında gayet geniş bir
<laughs>
Evet.
skalanız var. Her şeyi yapıyoruz.
Evet, evet, <laughs> kesinlikle.
Ne güzelmiş valla, aklımda bulunsun. Bakacağım hesaba.
<laughs>
Peki uluslararası birçok belgeniz olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hangi ülkelerden, hangi kurumlardan aldınız bu belgeleri?
Şöyle diyeyim, benim serüvenim İSMEK'te başladı. Ben İSMEK'te aşçı çırağından başladım.
Ne güzel.
Bu arada orada da ciddi derecede güzel, çok güzel eğitimler veriyorlar. Hani benim gibi meslek edinmek isteyen, geç kaldım diyen bütün hanımları ben, herkesi, hanım değil erkekler de beyler de gidiyorlar.
Kadın erkek çok güzel kurslar var.
Herkes gidiyorlar. Bence herkesin katılması gereken çok güzel kurslar.
Kesinlikle.
Benim serüvenim orada başladı. Ben orada başladım. Sonra mesela mesleki eğitim merkezinde devam ettim. Sonra MYK'dan işte uluslararası aşçılık ve pastacılık yapabilir belgesi aldım.
Oh, çok güzel.
Bu ayın sonunda da usta öğreticilik belgesi alacağım. Hem aşçılıktan hem pastacılıktan.
Hadi uğurlu gelelim size inşallah. Daha
İnşallah.
İnşallah.
bol bol işleriniz, bereketiniz olsun.
İnşallah.
Peki Instagram'da çok aktif bir satışınız var. Dijital dünyadan satış yapmak, ticaret yapmak nasıl bir şey?
Dijital dünyadan satış yapmak bir yerde çok zor, bir yerde de çok kolay.
Hı hı.
Hani zorluğu şöyle, ürünü görmeden alıyorlar, tereddütlü alıyorlar.
Hı
Çünkü karşındaki insanı bilmiyorsun.
hı.
Tanıdıktan sonra da böyle akıp gidiyor.
Hı hı. Aslında en önemlisi sizin yaptığınız bu işte kulaktan dolma, yani öneri ve tavsiyeyle gitmesi değil mi?
Evet, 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 kesinlikle. Hani burada bu samimiyeti yakalamak lazım. Samimiyeti yakalamak için de doğrucu olacaksınız.
Hı hı.
Ben çocuklarımın yemediği hiçbir şeyi hiç kimsenin yemesini istemem. Ben evde çocuğuma yediriyorsam dışarıda müşterime de bunu tavsiye edebilirim.
Ah, ne güzel. Ne güzel. Ellerinize sağlık.
Peki pastada başarılı olduğunuz kadar ev yemeklerinde de başarılısınız.
Kesinlikle. <laughs>
Favori yemeğiniz hangisi acaba?
Vallahi ben size şunu söyleyeyim. Ben yaprak sarma, ev baklavası ve su böreği. Bunun üçünün üzerine ben laf söyletmem.
Kimseye rakip tanımıyorum diyorsunuz.
<laughs> Yok, rakip tanımıyorum.
Tamam, hepsini deneyeceğiz o zaman.
Çünkü baklavada ciddi anlamda benim müşterim var.
Ki çok da zor bir şey yani.
<laughs>
Tamam, bayramlarda bundan sonra size. Peki evden çalışmak birçok kişi için aslında bir hayal. Bunu sürdürebilmek tabii ki ailenizin de desteği var değil mi? Ya bunu nasıl sürdürüyorsunuz?
Ya şöyle diyeyim, aile bireylerinin sorumluluk bilincinin oluşması lazım. Benim iki tane çocuğum var.
Kesinlikle. Allah bağışlasın.
Oğlum 24 yaşında, kızım 20 yaşında.
Allah bağışlasın.
Herkes kendi işini kendi görüyor. Hiç kimse bana bulaşmıyor evde.
Yük olmuyor. Hı hı.
<laughs> Hani Allah razı olsun eşimden, ben bazen mutfağa tüp patlamış gibi bırakıyorum. Resmini de çekip eşime atıyorum. Eşim taksici. Vallahi diyorum ister kapıyı çek, ister çakmağı çak yak.
Evet.
<laughs>
Ya ne tatlısınız, ne güzel ama bütün aile böyle birlikte çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Ya burada şey çok önemli.
Plan, proje ve aile desteği çok önemli.
Aa, çok önemli.
Ailenin desteği olmadan gıdım ilerleyemezsin. Çünkü ev mutfağını biliyorsunuz. Ev mutfağı daha kısıtlı bir mutfak.
Tabii ki. Kısıtlı bir mutfak tabii.
Hani profesyonel mutfaklar gibi değil. Profesyonel mutfaklarda arkanızı toplayan var.
Evet.
Burada da sağ olsun benim kocacığım var.
Tabii ki. Ya ne güzel, buradan selamlarımızı gönderiyorum. Böyle koca herkese Allah nasip etsin.
<laughs> Amin inşallah.
Selamlar, sevgiler.
<laughs>
İleride dükkan açma gibi bir hayaliniz var sanırım.
Kesinlikle böyle bir hayalim var. Hatta bu aralar ben böyle bir dükkan bakıyordum ama ki yeterli miktarı elimde olmadığı için.
Toparlayamadınız. Şimdi biz size uğurlu geleceğiz. Siz bir sene içinde dükkanınızı açacaksınız inşallah.
İnşallah. İnşallah açarım. Siz de gelip misafirim olursunuz.
Geliriz inşallah, seve seve.
İnşallah.
Hani açtım dükkanda da ben şöyle diyeyim. Kesinlikle sürdürülebilir gıda.
Hı hı.
Donuk ürün asla yok. Taze pişir, taze sun, taze yensin.
Anne eli diyorsunuz aslında.
Anne eli değsin. Ben gönülden yapıyorum. Yiyenlere de şifa olsun niyetinde.
İnşallah. Ben yiyeceğim şimdi sizin hediyelerinizi.
Yiyin vallahi şifa olsun.
Peki son olarak sizi takip edenlere yeni sürprizler, yeni tarifler, yeni projeler var mı?
Yeni sürprizim var inşallah Eylül ayının ortalarında düğün pastaları üzerine bir workshop var.
Ay çok güzel.
İnşallah ona katılacağım. Daha böyle kendimi ilerletmek istiyorum. Hani kendimi kısıtlayıp sınırlamak istemiyorum. Çünkü pasta, yemek yani bu ucu bucağı olmayan bir serüven.
Olmayan bir şey. Hayran oldum size. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben de size hayranım.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
<laughs> Çok
İyi ki geldiniz. Çok güzel bir bölüm oldu.
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.